Ahiret gününe iman. Sual: İmanın beşinci şartı nedir? Cevap: İmanın beşinci şartı, ahiret gününe imandır. Amentü'deki vel yevmil ahiri vel ba'sü ba'del mevti hakkun ifadesi, ahirete, öldükten sonra dirilmeye iman etmeyi bildirmektedir. Bu zamanın başlangıcı, insanın öldüğü gündür. Kıyametin sonuna kadardır. Son gün denilmesi, arkasından gece gelmediği veya dünyadan sonra geldiği içindir. Hadis-i şerifte bildirilen bu gün, bildiğimiz gece gündüz demek değildir. Bir vakit, bir zaman demektir. Kıyametin ne zaman kopacağı bildirilmedi. Fakat Peygamber Efendimiz birçok alametlerini ve başlangıçlarını haber verdi. Hazreti Mehdi gelecek, İsa aleyhisselam gökten inecek, Deccal çıkacak. Yecüc Mecüc denilen kimseler her yeri karıştıracak. Güneş batıdan doğacak. Büyük depremler olacak. Din bilgileri unutulacak. Fısk, kötülük çoğalacak. Dinsiz, ahlaksız kimseler emir olacak. Allahü Teala'nın emirleri yaptırılmayacak. Haramlar her yerde işlenecek. Yemen'den bir ateş çıkacak. Gökler ve dağlar parçalanacak. Güneş ve ay kararacak. Denizler birbirine karışacak ve kaynayıp kuruyacaktır. Günah işleri yapan Müslümanlara fasık denir. Fasıklara ve bütün kafirlere kabirde azap vardır. Bunlara elbette inanmak lazımdır. Ölü kabre konunca bilinmeyen bir hayatla dirilecek, nimet veya azap görecektir. Münker ve Nekir adındaki iki meleğin, bilinmeyen korkunç insan şeklinde mezara gelip sual soracaklarını hadis-i şerifler açıkça bildirmektedir. Kabir suali bazı alimlere göre, bazı akaidden olacak, bazılarına göre ise bütün akaidden olacaktır. Bunun için çocuklarımıza Rabbin kim, dinin hangi dindir, kimin ümmetindensin, kitabın nedir, kıblen neresidir, İtikatta ve amelde mezhebin nedir suallerinin cevaplarını öğretmeliyiz. Ehl-i sünnet olmayanın doğru cevap veremeyeceği Tezkire-i Kurtubi'de yazılıdır. Güzel cevap verenlerin kabri genişleyecek. Buraya cennetten bir pencere açılacaktır. Sabah ve akşam cennetteki yerlerini görüp melekler tarafından iyilikler yapılacak, müjdeler verilecektir. İyi cevap veremezse demir tokmaklarla öyle vurulacak ki, bağırmasını insandan ve cinden başka her mahluk işitecektir.
Kabir o kadar daralır ki kemiklerini birbirine geçirecek gibi sıkar. Cehennemden bir pencere açılır. Sabah ve akşam cehennemdeki yerini görüp mezarda mahşere kadar acı azaplar çeker. Öldükten sonra yine dirilmeye inanmak lazımdır. Kemikler, etler çürüyüp toprak ve gaz olduktan sonra bedenler tekrar yaratılacak, ruhlar bedenlerine girip herkes mezardan kalkacaktır. Bunun için bu zamana kıyamet günü denir. Bitkiler havadan karbondioksit gazını ve topraktan suyla tuzları, yani toprak maddelerini alıp bunları birleştiriyorlar. Böylece organik cisimleri ve azamızın yapı taşlarını meydana getiriyorlar. Senelerle uzun süren bir kimya reaksiyonunun katalizör kullanarak saniyeden az bir zamanda hemen oluverdiği bugün bilinmektedir. İşte bunun gibi Allahü Teala mezarda su, karbondioksit ve toprak maddelerini birleştirerek organik maddeleri ve canlı uzuvları bir anda yaratacaktır. Böyle dirileceğimizi Muhbir-i Sadık yani Peygamber Efendimiz haber veriyor. Fen ilimleri de bunun dünyada zaten yapılmakta olduğunu gösteriyor. Bütün canlılar mahşer yerinde toplanacak. Her insanın amel defterleri uçarak sahibine gelecektir. Bunları yerleri, gökleri, zerreleri, yıldızları yaratan, sonsuz kudret sahibi olan Allahü Teala yapacaktır. Bunların olacağını Allahü Teala'nın Resulü haber veriyor. Onun söyledikleri elbette doğrudur. Elbette hepsi olacaktır. Salihlerin, iyilerin defteri sağ tarafından, fasıkların, kötülerin arka veya sol tarafından verilecektir. İyi ve kötü, büyük ve küçük, gizli ve meydanda yapılmış olan her şey defterde yazılı bulunacaktır. Kiramen katibin meleklerinin bilmediği işler bile, azanın haber vermesiyle veya Allahü Teala'nın bildirmesiyle ortaya çıkarılacak, her şeyden sual ve hesap olunacaktır. Mahşerde Allahü Teala'nın dilediği her gizli şey meydana çıkacaktır. Meleklere, yerlerde, göklerde neler yaptınız? Peygamberlere Allahü Teala'nın hükümlerini onun kullarına nasıl bildirdiniz? Herkese de peygamberlere nasıl uydunuz? Sizlere bildirilen vazifeleri nasıl yaptınız? Birbiriniz arasında bulunan hakları nasıl gözettiniz diye sorulacaktır. Mahşerde imanı olup, ameli ve ahlakı güzel olanlara mükafat ve ihsanlar olacak, kötü huylu, bozuk amelli olanlara ağır cezalar verilecektir. Allahü Teala dilediği müminlerin büyük ve küçük bütün günahlarını fadlıyla, ihsanıyla affedecektir. Şirkten, küfürden başka her günahı dilerse affedecek, dilerse adaletiyle küçük günahlar içinde azap edecektir.
Müşrik ve kafir olarak öleni hiç affetmeyeceğini bildirmektedir. Kitaplı ve kitapsız kafirler, yani Muhammed aleyhisselamın bütün insanlara peygamber olduğuna inanmayan, onun bildirdiği ahkamdan, yani emir ve yasaklardan birisini bile beğenmeyenler, bu halde ölürlerse elbette cehenneme sokulacak, sonsuz azap çekeceklerdir. Kıyamet günü amelleri, işleri ölçmek için bilmediğimiz bir mizan, bir ölçü aleti, bir terazi vardır. Yer ve gök bir gözüne sığar, sevap gözü parlak olup arşın sağında cennet tarafındadır. Günah tarafı karanlık olup arşın solunda cehennem tarafındadır. Dünyada yapılan işler, sözler, düşünceler, bakışlar, orada şekil alarak, iyilikler parlak, kötülükler karanlık ve iğrenç görünüp bu terazide tartılacaktır. Bu terazi dünya terazilerine benzemez. Ağır tarafı yukarı kalkar, hafif tarafı aşağı iner denildi. Alimlerin bir kısmına göre çeşitli teraziler olacaktır. Birçoğu da terazilerin kaç tane ve nasıl oldukları dinde açık bildirilmedi, bunları düşünmemelidir dedi. Sırat köprüsü vardır. Sırat köprüsü Allahü Teala'nın emriyle cehennemin üstünde kurulacaktır. Herkese bu köprüden geçmesi emrolunacaktır. O gün bütün peygamberler, "Ya Rabbi selamet ver" diye yalvaracaklardır. Cennetlik olanlar köprüden kolayca geçerek cennete gideceklerdir. Bunlardan bazısı şimşek gibi, bazısı rüzgar gibi, bazısı koşan at gibi geçecektir. Sırat köprüsü kıldan ince, kılıçtan keskindir. Dünyada İslamiyet'e uymak da böyledir. İslamiyet'e tam uymaya uğraşmak, Sırat köprüsünden geçmek gibidir. Burada nefsle mücadele güçlüğüne katlananlar, orada sıratı kolay ve rahat geçecektir. İslamiyet'e uymayan, nefislerine düşkün olanlar sıratı güç geçecektir. Bunun içindir ki Allahü Teala İslamiyet'in gösterdiği doğru yola sırat-ı müstakim adını verdi. Bu isim benzerliği de İslamiyet yolunda bulunmanın Sırat köprüsünü geçmek gibi olduğunu göstermektedir. Cehennemlik olanlar sırattan geçemeyip cehenneme düşeceklerdir. Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem mahsus olan Kevser havuzu vardır. Büyüklüğü bir aylık yol gibidir. Suyu sütten daha beyaz, kokusu miskten daha güzeldir. Etrafındaki kadehler yıldızlardan daha çoktur. Bir içen cehennemde olsa bile bir daha susamaz. Şefaat haktır. Tövbesiz ölen müminlerin küçük ve büyük günahlarının affedilmesi için peygamberler, veliler, salihler ve melekler ve Allahü Teala'nın izin verdiği kimseler şefaat edecek ve kabul edilecektir. Peygamber Efendimiz ümmetimden büyük günah işleyenlere şefaat edeceğim buyurdu.
Sual: Mahşerde şefaat kaç türlüdür? Cevap: Mahşerde şefaat 5 türlüdür. Birincisi, kıyamet günü mahşer yerinde kalabalıktan çok uzun beklemekten usanan günahkarlar feryat ederek hesabın bir an önce yapılmasını isteyeceklerdir. Bunun için şefaat olunacaktır. İkincisi, sualin ve hesabın kolay ve çabuk olması için şefaat edilecektir. Üçüncüsü, günahı olan müminlerin sırattan cehenneme düşmemeleri, cehennem azabından korunmaları için şefaat olunacaktır. Dördüncüsü, günahı çok olan müminleri cehennemden çıkarmak için şefaat olunacaktır. Beşincisi, cennette sayısız nimetler olacak ve sonsuz kalınacak ise de 8 derecesi vardır. Herkesin derecesi, makamı, imanının ve amellerinin miktarınca olacaktır. Cennettekilerin derecelerinin yükselmeleri için de şefaat olunacaktır. Cennet ve cehennem şimdi vardır. Cennet 7 kat göklerin üstündedir. Cehennem her şeyin altındadır. 8 cennet, 7 cehennem vardır. Cennet yer küresinden ve güneşten ve göklerden daha büyüktür. Cehennem de güneşten büyüktür. Sual: Ahirette tek hayat mı vardır? Cevap: Ölümden önceki hayata dünya hayatı, ölümden sonraki hayata ahiret hayatı denir. Ahiret hayatı üçe ayrılır. 1. Kabir hayatı. Mezardan kalkıncaya kadar olan zaman. 2. Kıyamet hayatı. Dirilip cennete veya cehenneme gidinceye kadar olan hayat. 3. Cennet ve cehennem hayatı. Ebedi kalınacak hayat.